Yarışma ile belirlendi. Yarışmaya katılan afişler İbrahim Demirel'in Nicat Özen ve Giovanni Scognamillo fotoğrafları ile birlikte sergilendi. Ve festival 24 Mart gecesi düzenlenen ödül töreniyle sona erdi.
Seçiciler Kurulu dramatik video dalında yaratıcılık ve özgünlük. Seçiciler Kurulu dramatik video dalında yaratıcılık ve özgünlük, teknik ve estetik yeterlilik açısından Gürcan Keltek'in Kovboylar ve Melekler adlı yapıtını oy çokluğuyla birincilik ödülüne değer görmüştür.
Bir dediğinizi iki etmeden söz vermiştiniz azat etmeye beni tam bir yıl önceden.
Tamam yeter. Çekil. Alın şunu. Deneysel video dalında Seçiciler Kurulu yaratıcılık ve özgünlük açısından Fatih Gezen'in Curriculum Vitae adlı yapıtını birincilik ödülüne değer görmüştür. Ali Pekşen'in Şimdi adlı deneysel video yapıtına bu alanda 40 saniye gibi bir sürede zaman kavramını ele alarak sinema diline aktarmakta gösterdiği başarı nedeniyle oy birliğiyle Seçiciler Kurulu özel ödülü vermeyi uygun bulmuştur. Önce Seçiciler Kurulu özel ödülü Gazi Mahallesi adlı filmle Aydın Bulut. Üçüncülük ödülünü yönetmenliğini İlhami Algör'ün yaptığı Kızıltepeli Kalpak adlı yapıta verdi.
Mustafa Kemal bu teşhisten sonra Bolşeviklikle ilgili bir tehlikeyi de hatırlattı.
Bolşeviklerle temas eden milletin önünde iki şık vardı. Ya onlarla sosyal ve politik hareket birliği veya onun seline silahla muhalefet.
Nilgün Eroğlu Maktav'ın yaptığı Cennette Açılan Pencere.
Yıllar sonra bugün bile evinizi yaparken gösterdiğiniz o aşk itinasını, o şiir zevkini hissediyor, bir şairin evi burası diyoruz.
Belgesel film yarışması birincisi, yönetmenliğini Mihriban Tanık'ın yaptığı Zamanın Durduğu Yer Kaya Köyü adlı yapıt.
Zaman durmuş. Kent ıssız, insansız, yapayalnız.
Umut veren yeni erkek oyuncu, İstanbul Kanatlarımın Altında filmindeki 4. Murat rolüyle Sayın Burak Sergen.
Bre topal zorbabaşı, abdest alsan iyi olur.
Umut veren yeni yönetmen Soğuk Geceler filmiyle Kadir Sözen. Ertunç Şenkay.
Nereye isterseniz oturabilirsiniz.
Kırmızı, mavi, yeşil.
80. Adım ve Bir Kadının Anatomisi filmlerindeki rolleriyle Hümeyra.
Benim bütün bildiğim kanaryalarla konuşan tek çocuk sensin.
En iyi erkek oyuncu Düş, Gerçek, Bir de Sinema adlı filmin Memduh Şevket Esendal'dan uyarlanan Gerçek adlı bölümündeki rolüyle Can Kolukısa.
Şu evi benden al, kurtulayım binbaşı. Dinin aşkına. Çocuğunun bağışı için al.
Ha? Evlendiniz mi lazım?
Yönetmenliğini Tomris Giritlioğlu'nun ve yapımcılığını Cafer Özgül'ün yaptığı 80. Adım.
Ona yaptıklarını seyrettirerek işimi bitirdiler.
En iyi film ödülü. Reşat Nuri Güntekin, Memduh Şevket Esendal ve Muzaffer Buyrukçu'nun öykülerinden, yönetmen Tülay Eratalay'ın ve yapımcı Selim Aşkın'ın sinemaya uyarladıkları Düş, Gerçek, Bir de Sinema adlı filme verildi.
Nasıl, beğendiniz mi?
Çok güzel Haydar'cığım, daha iyisi can sağlığı.
Değerli ekibime çok teşekkür ediyorum. Bilhassa ailelerine çok teşekkür ediyorum. Çünkü esas özveri aileler gösteriyor. Bu filmi çekmemi sağlayan TRT Genel Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyorum. 28 yıldır içinde bulunmaktan kıvanç duyduğum, onur duyduğum bir kurum. Bu vesileyle sinemacılara tekrar tekrar teşekkür ediyorum. O emekçilere teşekkür ediyorum. Karanlıktır ama hoştur sinema.
Benim TRT'de yaptığım bu çalışma bir ekip çalışmasıydı. Bu ekip çalışmasının başarısıdır ki bizlere bu ödülleri kazandırdı. Ama bu ödüller tabii ki bütün ekibin, başta yönetmenin ve senaristlerin olmak üzere bütün ekibin eseridir. Oyunculuk konusunda 40 yılı aşan bir sanat yaşamım var. Tiyatrodan başlayıp sinemaya Doğru geçen bir sanat yaşamı bu. Bugün eğer böyle bir ödülü bana layık gördülerse başta seçici kurulu olmak üzere bütün Ankara Sanat Festivali'ne teşekkür ederim. Tabii ki bizler için her zaman en büyük ödül seyirciden aldığımız alkışlar ve destektir.
Çok iyi hissediyorum. Çünkü Ankara kısa film adına kısa filme destek veren festivaller arasında en saygın olanlardan biri. Artı parasal destek de var. Çünkü parasal destek aynı zamanda kısa filmin yapılıyor olması demek ya da kısa filmlerin çoğalıyor olması demek. Bu yüzden çok iyi.
TRT'ye 13 bölümlük bir dizi olarak çekilmişti Öykülerde Yaşayanlar. Bu ödül aldığım film Özlem Düne Bugüne Yarın'a da o teması özlem olan 3 tane ayrı dizinin, bölümün birleştirilmesinden uzun metrajlı bir film çıktı. Ben bunun ilk kısmında varım. Ayrıca bunun uzun metrajlı film olarak gösterilmesi benim için de çok büyük sürpriz. Hiçbir böyle bir şey beklemiyordum. Ayrıca bu filmden sonra ödül almış olmak çok daha büyük bir mutluluk. Filmi baştan sona henüz izleyemedim. Dublajında bulunurken izledim. Neler yaptığımı ben de inanın merak ediyorum. En kısa sürede izleyeceğim <laughs> herhalde.
Şimdi biliyorsunuz İstanbul Kanatlarımın Altında bir dönem filmi. Burada 4. Murat karakterini canlandırdım. Çok renkli bir kişilik. Padişahlarımız arasında bence yaşantısıyla çok önemli bir karakter. Tabii film başlarken çok heyecanlandım çünkü daha önce örnekleri olan bir padişahtı. Elimden geldiği kadar canlandırmaya çalıştım. Bu ödülü İstanbul Kanatlarımın Altında adlı film ekibine de ithaf ediyorum.
Filmi geçen yaz çektik. İstanbul'da oldu bütün çekimler. Ben de zaten İstanbul'da oturuyorum. Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümü mezunuyum. Şehir tiyatroları oyuncusuyum. Biri içeride çok güzel söyledi. Ödül sanatçıya alkıştır diye. Gerçekten alkışların evde bir yerde duruyor olması size güç veriyor. Ben bir sürü insan gibi kötü bakmıyorum ödüllere. Yani özellikle belki genç olduğum için çok büyük bir motivasyon benim için.
Evet, şu anda festivali gerçekleştiren Dünya Kitle İletişimi Araştırma Vakfı Başkanı Sayın Mahmut Tali Öngören ve Festival Yürütme Kurulu Başkanı Sayın Oğuz Onaran'la birlikteyiz.
Evet efendim, 8.si bitti, sıra geldi 9.suna. Bir festival ne kadar sürede gerçekleşiyor ve bu süre içerisinde neler yapıyorsunuz? Onları bize kısaca açıklar mısınız?
Tabii memnuniyetle ama önce hem bu programın ekibine hem de TRT'ye çok teşekkür etmek istiyorum. Yalnız 8. festival henüz bitmedi. Yani etkinlikleri bitti. Ama yine uzun bir süre elimizdeki filmlerin dağıtımını sağlamak zorundayız. Yani geri vermek zorundayız filmleri. Ve diğer başka idari işlerini tamamlamak zorundayız. Ama bunları yaparken 9. festivalin de çalışmaları hemen başlamak zorunda. Gerçi festivalimiz 10 gün sürüyor ama bütün bir yıl çalışmak gerekiyor. Bu ve hemen başlamak gerekiyor. Yaz aylarında bu çalışma biraz hafifliyor. Çünkü hem bizler hem bizim ilişki kurduğumuz festival için kişiler ve kurumlarda da bir yavaşlama oluyor haliyle ve Eylül'den itibaren yine yoğunluk kazanıyor. Neler yapıyoruz bu arada? Tabii önce bütçeyi toparlamak lazım. Çünkü her festivalin bütçesini toparlamak büyük bir sorun oluyor. Arkasından göstermek istediğimiz özellikle yabancı filmler için bir takım bağlantılara girmek gerekiyor. Burada hiç de kısa sürede çözümlenen bir iş olmuyor. Çünkü dünyanın pek çok yerindeki ülkelerde bulunan film kurumlarına, filmcilere yazmak gerekiyor. Onlardan cevaplar gelmiyor, uzun sürüyor. Hatta bazen çok geç geliyor. O sırada festivalin hazırlıkları tamamlanmış oluyor. Bunun dışında yine hemen film gösterilerinin dışında festivalde ne gibi etkinlikler yapacağız? Bunları planlamamız gerekiyor. Bunların da bağlantıları film bağlantıları kadar uzun ve zor olmasa bile yine de uzun zaman alıyor. Yalnız bu yıl ilk kez 9. festivalin, yani bir önceki festivalin afişini saptadık bir yarışmayla. Hatta bunu bugün kartpostal biçiminde de konuklarınıza ve sizlere de dağıtacağız. Böylece yani avantajlı sayılabiliriz. Çünkü bir işini, 9. festivalin bir işini şimdiden çözüme kavuşturmuş bulunuyoruz.
Yani anladığımız kadarıyla bir festival öbür festivalin bitmesinin hemen arkasından, hatta ondan önce, bitmeden önce başlıyor ve bütün bu işlerde hiçbir ücret almayan amatör bir ekip tarafından gerçekleştiriliyor.
Tamamen bu işe gönül vermiş, bu işte çalışmak isteyen, onun zevkine varmak isteyen ama bu arada da bu söylediğim ayrıntıları yaparken oldukça hırpalanan, parasız ama gönüllü çalışan bir ekip var. Zaten o gönüllülük işi götürüyor. O heyecan işi götürüyor.
Peki, teşekkür ederim.
Evet Oğuz Bey, siz festival düzenleyen ekibin başısınız. Her festivalde olduğu gibi bu festivalde de hem büyük keyifler yaşandı hem de bir takım sıkıntılar yaşandı. Bu konuda da izleyicilerden bir takım görüşler aldık. Önce isterseniz onu izleyelim.
Aynı saate koymaları kötü yani Fransız kültürü ya da Alman kültürdeki gösterimler aynı saatte. Yani birine gittiğiniz zaman diğerini kaçırıyorsunuz.
Altyazıda problemler çıkıyor, ondan bayağı bir şikayetçi. Bir de seslendirme de bazen kesiliyor falan. Böyle şeyler çıkıyor. Çok büyük olmasa da yine rahatsız edici oluyor.
İyi sinemalarda olunca güzel olur. Hani Megapol falan biraz küçük olduğu için.
Ama bu festival sanıyorum son 2-3 yıldır düzenlenenlerin en başarılısı, en seçkin filmlerin seyredebildiği festival.
Evet, izleyicilerimizin görüşleri böyle. Daha çok altyazıda oluşan aksaklıklardan, aynı anda gösterime giren ve ikisini birden izlemek istedikleri birbiriyle çakışan gösterimlerden, yarışma filmlerinin küçük salonlarda yapılması dolayısıyla yer bulamamaktan şikayet ediyorlar. Ayrıca bizim de gözlemlediğimiz birkaç problem var ki bunun başında da bazı salonlarda ki özellikle Fransız Kültür Merkezi salonunda gösterim sırasında giriş çıkışların engellenememesinden dolayı oluşan rahatsızlıklar, ışık girmesi, gürültüler. Bu hem izleme dikkatini dağıtıyor hem de sanıyorum jürinin de karar vermesini etkiliyor. Bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yani en azından önümüzdeki yıl için ne gibi önlemler alacaksınız?
Şimdi bütün bunların dayandığı bir tek başlıca bizim de derdimiz var. O da salon sorunu var. Salon bulamıyoruz gerçekten. Salon bulamamızın nedeni salon sahipleri de değil. Bu büyük Amerikan şirketleri salonları bütün bir yıl için toptan programa sokuyorlar. Ondan sonra bu programın bozulmasını da istemiyorlar. Festivale veren, salonlarını festivale veren sinema sahiplerine de film vermiyorlar. Yani bunu bize mesela İrfan Demirkol söyledi. Sen festivale salon veriyorsun, biz sana film vermeyiz demişler kendisine. Dolayısıyla bizim salon bulmamız oldukça zor oluyor. Altyazı sorununa gelince altyazı bu yıl daha iyi oldu. Geçen yıllara göre yani altyazı panelinin yazıları daha iyi oldu. Ama gerçekten o bir salonda altyazı çok alçakta kaldı. Dolayısıyla okunması çok zor oldu. Onu ben de kabul ediyorum ama bu gene de salon sorununa gelip dayanıyor. Yani gönül ister ki festivalin bir çeşitli salonları olan bir binası olsun. Hep bütün filmler orada gösterilsin. Ama o pek mümkün değil tabii. Şeyi ben de duydum bu şikayeti, işte çeşitli salonlarda ve aynı anda, aşağı yukarı aynı anda gösterilen filmler dolayısıyla Bütün filmlerin görülememesi, istenilen filmlerin görülememesi ama bu bütün festivallerde böyledir. Yani bir festivalde gösterilen bütün filmlerin hepsini görmek olanaksız bir şey. Mümkün değil. İster istemez seçmek zorundasınız. İşte birkaç kere oynayan filmler var. Yani bir gün göremezseniz başka bir gün görebiliyorsunuz. Mümkün olduğu kadar filmleri dağıtmaya çalıştık ama gene de yani görülemeyen filmler olabilir.
Bizce en önemli sorun da bu gösterim sırasında giriş çıkışların oluşturduğu aksaklıklar.
Doğru, orası doğru. Onu ben de kabul ederim ama o bizim bir sorunumuz olduğu kadar izleyicilerin de bir sorunu. Yani izleyicilerin film gösterilirken içeriye girmemesi gerekir. Bunu düşünmeleri gerekir. Biz izleyicilere kapıda durup da hayır içeri giremezsin demek istemiyoruz aslında. Onların düşünmesi gerekir ama yani gerçekten bu bir ciddi bir sorun. Önümüzdeki yıl belki güler yüzlü bir arkadaşımızı kapıya koyup çok nazik olarak onlara hatırlatmasını istemek olabilir, onu düşünürüz. Yani haklısınız burada.
Evet sevgili izleyiciler, Türkiye'nin bir festivali ve Türkiye'de gerçekleştirilen bir festival ne yazık ki Amerikan şirketlerinin etkisi altında. Bu konuda düşünmeye değer sanırım. Evet, şu anda festivalin görünmeyen kahramanlarından biriyle birlikteyiz. Bu işe hiçbir karşılık beklemeden girdiniz ve bayağı da yorucu günler geçirdiniz.
Evet.
Ne amaçla girdiniz, ne düşünüyordunuz, ne bekliyordunuz?
Ben Halkla İlişkiler ve Tanıtım öğrencisiyim. Bu organizasyon gayet güzel yürüyor bence. Öğrendiğim çok şey var. Bu ikinci yılım. Geçen yıl da birçok şey öğrenmiştim. Bu yıl da öğreniyorum. İnsanlar çok sıcaklar, birbirleriyle birlik içindeler. Zaten birlik olmasa festival devam edemez.
Ya yıllardır Ankara Film Festivali zar zor ayakta durmaya çalışıyor. Önceleri birkaç kuruluşun desteğiyle başlayan festival daha sonra vakfa dönüştü ama vakfın hiçbir zaman doğru dürüst parası olmadı. Bu parasızlık ve hengame içerisinde de insanların orada bulunmaları gerekiyordu. Ben bir kısa filmci ve belgeselci olarak burada kısa film ve belgesel bölümünün sorumluluğunu aldım. İnsanları tanıyordum. Onlarla daha kolay iletişim kurabilirdim ve gerçekten de istediğim gibi oldu. Mutlaka destek verilmesi gerekiyor. Özellikle insan unsuru olarak. Yani bırakın araçları ya da başka şeyleri, insan unsuru çok önemli. Çünkü iletişime geçecek olan insanlar en sonu. Bir festivalde insanların burada çalışmasıyla, özverili çalışmasıyla yeniden bitirdik.
Efendim siz Ankara'daki bütün sanat ve kültür etkinliklerini destekliyorsunuz. Bildiğimiz kadarıyla bu Ankara Film Festivali'nin para ödüllerinin tümünü de siz karşıladınız. Genelde resmi olarak kültüre ve sanata fazlaca para ayrılmadığı, ödeneğin ayrılmadığı bir toplumda sizlere sinemaya ve kültüre belediyenin paralarını fazlaca harcıyorsunuz diyenler oluyor mu?
Hayır, aksine şu anda belediye meclisimiz ve Çankaya halkına verdiğimiz bunların da yeterli olmadığını meclisimizce biliyoruz.
Gelecek yıl daha çok bir meblağ bütçeden ayıracağız. İnsan çok önemli. İnsan dediğiniz zaman sanat ve kültürden ayrı düşünemezsiniz. Özgürlüklerin bayrağını, insan ögesini öne çıkarmak sanat ve kültürle mümkün olabilir. Sanata ve kültüre ne kadar çok para ayırırsanız o kadar çok önemli bir noktayı yakalarsınız.
Sinema bir şenliktir. Televizyon icat edildi, mertlik bozuldu. Önce sinema salonları boşaldı, ardından bir bir kapandı. Artık sinema ile televizyonu buluşturmanın zamanı demiş ve bu amaçla 10 gün boyunca festival haberlerini TRT 2'den sizlere aktarmaya çalışmıştık. Belki de bu buluşmanın en güzel örneklerinden birini festival sonuçları oluşturdu. Çünkü TRT yapımı birçok belgesel ve drama festivalden ödül aldı. Bu buluşmanın sürmesi dileğiyle sinemacıların görüşlerini aldık.
Gerek Antalya ve gerek Ankara Film Festivali'nde öne çıkan bir olayda Yeşilçam'ın dışındaki diğer sektörlerin sinemaya verdiği önem. Bu sektörlerin başında da hiç kuşkusuz TRT geliyor. Çünkü TRT'nin yaptığı filmler gerçekten nitelik ve nicelik açısından Türk sinemasının bu durumunda bir canlılık ve katkı getiren filmler olarak göze çarpıyor. Ben öteden beri şunu savunuyorum. Bir filmi kimin finanse ettiği önemli değil. Önemli olan filmin kitlelere ulaşmasıdır. Özellikle TRT bu açıdan, yani Türk sinemasının film üretemediği, üretme durumunda sıkıntılar çektiği bir dönemde ortaya çıkardığı filmlerle sadece ekranı değil beyaz perdeyi de kaplayarak geniş yığınlara sesleniyor, beğeniler kazanıyor ve onun ötesinde ödüller kazanıyor. Dileriz ki yalnız TRT değil diğer televizyonlar da artık sinema televizyon ikileminden kurtulup sinemayı tek olarak ele alıp bu tür katkılara girmeleri ve sinemamıza yeni bir canlılık, ivme getirmeleridir. Bu açıdan <clears throat> affedersiniz, TRT'nin yaptığı filmler hatta uluslararası film festivallerde beğeni kazanıp ödülleri alabiliyorsa bu Türk sinemasının içinde bulunduğu durumdan bir kurtuluş nedeni olarak da görülebilir. Çünkü film sayısına baktığımız vakit Yeşilçam sektörüyle TRT'nin ürettiği filmler adeta at başı gidiyor. Dileriz ki bu daha çoğalabilir. Türk sinemasının içinde bulunduğu durumdan kurtulmak için bu tür filmlere hız kazandırılır. Ödüller sanıyorum bunlar için bir ivme, bir teşvik edici bir olay oluyor. Darısı diyeyim diğer özel televizyonların ve Yeşilçam sektörünün dışında kalan diğer sermaye gruplarının.
Söylemekten artık yorulduk. Türk sinemasının durumu iyi değil. Yani mali olarak iyi değil. Bu alana para yatırılmıyor. Bunun desteklenmesi gerekiyor tabii ki. Bunun da bir anlamda televizyonların sinemayı destekleyen bir görev yapmaları gerekiyor. Bu sadece TRT için değil, diğer özel televizyonlar için de. Onun için bu festivaldeki sonuçların bir anlamda ilginçliği de öyle oluyor. Çünkü yönetmenler biraz daha rahat, biraz daha özgür, Sinema aynı zamanda hem televizyonu besleyen fakat bir anlamda da kendi salonlarını doldurabilecek ikili bir şekilde gitmesi gerekiyor. Bu dünyanın her tarafında böyle. İtalyan televizyonu İtalyan sinemasını destekliyor. Bir süre filmler salonlarda oynuyor. Daha sonra televizyona çekiliyor. Bir yıl sonra, belirli bir süre sonra. Bu sistem bir süre özel televizyonlarda da geçerliydi. Şimdi vazgeçildi. Ama bunun yapılması sanıyorum sinemanın rahatlaması için gerekli bir şey.
Festival sonuçlarının biraz TRT ağırlıklı olduğu söylencesi ben de duydum. Arkadaşlar ve basından da bu tür söylenceler oldu. Bir iki konuştuğum basın mensubu arkadaşım da bunu sordu. Yalnız bugün TRT televizyonu kutluyorum. Şu yönden kutluyorum. Sinema emekçisi olarak sinemaya gerçekten sinemada oynamasa dahi ki oynamasından da yanayım. Çünkü o filmlerin arşivlerde kalmayıp salonlarda halka gösterilmesinden yanayım ve mutlaka gösterilmesi dileğinde de bulunuyorum. Filmler yaptırıyor. Az da olsa ben bunun daha fazla yapılmasını istiyorum ve inanıyorum da ileride de daha fazlası yapılacaktır. Ve özel televizyonlar neredeler? Özel televizyonlar medyatik buldukları şov programları yapmak yerine yeni, yaratıcı insanlara, örnek vermek gerekirse Sine 5 geçen yıl başlayarak kısa filmciler için program yapmaya başladı ve kısa filmleri satın alarak göstermeye başladı. Bu bir özendirmedir. Bunların genelinde tüm özel televizyonların sinema filmi yapması ve yaptırması gerekiyor ki hem bu Yeşilçam'a katkı olsun hem de sanatın ilerlemesi adına bir adım olsun. Herkes sinema yapmalı. Çünkü televizyon dizileri artık şov programları gibi seyircinin isteği doğrultusunda ve seyircinin eğlendirilmesi doğrultusunda yapılmaya başlandı. Oysa sinema bir sanatsa eğer ki sinemanın ilk cümlesi sinema sanattır, sonra bir eğlence yanı gelir diyoruz. Yapılması gereken şey sanat boyutuna özen göstererek iyi filmlerin 90 dakikalık, 100 dakikalık sinema versiyonu olan iyi filmlerin özel televizyon kanallarınca da yapılması isteğini yineliyorum.
Son yıllarda Türk sinemasının bütün Avrupa sineması gibi zor günler yaşadığını biliyoruz. Bu Türk sinemasının 100 yıla yaklaşan geçmişine baktığımız zaman layık olduğu bir yer değil. Ama Türk sinemasının bulunduğu yerden de kötümser değiliz. Türk sinemasının geleceğine umutla bakıyoruz. Özellikle TRT'nin son yıllarda sinema ağırlıklı yapımlara yönelmesi Türk sinemasına büyük katkılar sağlamaya başladı. Ve inanıyoruz ki TRT gibi özel kurumların da, sadece kamu kuruluşları değil, özel kurumların da Sinemaya ve sanata verdikleri desteği daha da artırarak en azından Türk sinemasının bundan sonra varlığı sürdürmesinde yardımcı olacaklardır. Bunun işaretlerini görüyoruz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bu festival sinema ile televizyonun barışmasının belki de önemli bir göstergesi. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Zaten her zaman televizyonla sinemanın barışık olması lazım. Ve zannediyorum TRT açısından da barışıktır. Aslında bu barışıklığı televizyon yayınlarının kamu hizmeti yayıncılığı yapıp yapmamasına bağlamak lazım. Çünkü kamu hizmeti yayıncılığı tecimsel bir takım beklentilerden uzak, kültüre, sanata, edebiyata ağırlık veren bir yayıncılık türüdür. İşte Türkiye Radyo Televizyon Kurumu da bu kamu hizmeti yayıncılığı anlayışı içinde sinemaya katkıda bulunmaktadır ve her zaman sinemayla barışıktır.
Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ve hepimizin inandığı ve gönülden bağlandığı bir düşünceyi sizler adına da izninizle burada söz etmek istiyorum. Eğer dünya sinemasında ismimizin olmasını istiyorsak, ulusal sinemamıza gerçekten sahip çıkmamız gerektiğine inanıyoruz hep beraber. Ve ulusal sinemamıza sahip çıkmak için de ulusal sinemamızın geldiği serüveni, nereden gelip nereye gittiğini öğrenmek adına yapılmıştır bu çalışma biraz da. Ve onu yaratanlara saygı adınadır.
8. Uluslararası Ankara Film Festivali şu anda sona erdi. Şimdi sıra 9.sunda. Bir yıl sonra tekrar görüşmek üzere.